Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel başarı hikayelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi İskenderun'daki turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle mimari alanda yapmış olduğu faaliyetlerle, özellikle de bu işi severek ve gerçekten çok keyifli bir şekilde yaparak işini ve mesleğini güzel bir şekilde temsil eden bir kadın girişimcimize ve genç bir mimarımıza konuk olduk efendim.
Bahçeşehir Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi okudum. Ondan sonra İstanbul'da biraz çalışma sürecim oldu. Şantiyede çalıştım. Sonra merkez ofiste çalıştım. Aslında bir nevi bir tecrübe oldu orası benim için. Daha sonra ailem burada olduğu için buraya gelme kararı aldım. Biraz asla dediğim bir şeydi ama asla asla dememek lazımmış, onu öğrendim.
Evet.
Sonra buraya geldim. Burada bir ofis açmak istedim. Çünkü belki hani herkes, ço- çoğu kişi aslında daha erken yapamazsın, daha küçüksün gibi şeyler söyledi ama yapmak istedim. Çünkü risk almak lazım. Yani risk almadan hiçbir şey olmuyor. E, aldım. Çok da mutluyum bu kararımdan. Ofisimi açtım. Çok güzel gidiyor. İşler yolunda gidiyor şimdilik. E, biraz bu pandemi sürecinden e, biraz daha e, yoğunluğumuz az olsa da toparlamaya başladık.
Evet.
E, güzel gidiyor çok şükür.
Şahane.
Yani hiç boş durmadık. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, İskenderun'a güzel şeyler katmaya çalışıyorum. E, şimdilik böyle güzel güzel bir başlangıç oldu benim için de.
Şahane. Süper.
Süreç şöyle başlıyor. E, öncelikle benim için ikili ilişkiler daha önemli. E, yani bir mimar olarak işin tasarım kısmına bakıyorum. Yani çoğu kişiden ziyade, çoğu kişi derken e, yanlış anlaşılmasın, hani mimarlar diyeyim. E, işini severek yaptığına eminim mimarların. O yüzden daha çok tasarım adına bir şeyler yapıyoruz biz. O yüzden e, müşterinin benimle olan iletişimi daha önemli. Bu işin maddi kısmından ziyade. İkili ilişki çok önemli bir şey. İnsan kazanmış oluyorsun. Yani o insanla sen güzel bir enerjiyle, onun istediği şeyleri, e, senin yapmak istediğin şeyleri ortak noktada buluşturduğun zaman zaten ortaya mükemmel şeyler çıkıyor.
Evet.
E, bundan dolayı öncelikle kişiyle aramdaki bağ ile başlıyorum.
Hı hı.
Aramızdaki bağı, bağ kurmaya başlıyoruz. E, sonrasında onun istekleriyle yola çıkıyorum. İç mekan tasarımıyla alakalı bir destek istediklerinde önce mekanı gidip görüyoruz, ölçülerimizi alıyoruz, röleve çizimi yapıyoruz. E, müşterimizin isteği doğrultusunda e, bunları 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 istiyorum gibi e, yorumlar yapıyoruz. Nasıl yapabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz? E, malzeme seçiminde yardımcı oluyorum.